D M'ye, sosyal medyaya e, küfür kıyamet yazardı muhterem Nur hanımefendi. E, yani şaşırırdım, bir gazeteciyle temas edecek olsan telefon açarsın falan. D M'den ağza gelmeyecek şeyler yazardı. Küfür değil ama küfürden beter şeyler yazardı. Niye böyle yapıyor? Tanıyor musun kendisini?
Hiç tanımadım şahsen ama emin misin gerçek bir profil olduğuna muhterem Nur'un?
Tabii başkalarına da yazıyor.
Bilmiyorum onu. E, not, e, ama mesela Sevim Emre'yi <laughs> tanıyorum tabii ki yani.
Af, affed, affedersin. E, muhterem Nur değil, Sevim Emre. Özür dilerim.
Ben, tamam canım, muhterem Nur, şaşırdım.
Muhterem, çok özür dilerim. Muhterem Hanım, özür dilerim. Sevim Emre. E, özür, özür dilerim.
Aman Sevim Emre ya, üf, boş ver.
Nasıl boş verir sürekli?
Onlar bir... Annem biz Necip Bey bağında otururken e, bu çatı katını aldı Orhan Bey.
Az.
E, Ünver Oral'ın üst katını, e, reklamcı Ünver Oral vardı, bilmiyorum hatırlar mısınız? Figen Erman eski manken, onlar birlikteydi.
Evet. Biliyorum.
Önümüzdeki biz Necip Bey bağında oturuyoruz. O zaman a, Babür Avarkan, Erol Rodrik falan aynı benim. Mehmet Emin Kara Mehmet bitişik blotta. Önümüzdeki yeni yapılan apartmanın çatı katını aldı. <laughs> Mahalleden en az on on beş kişi taşındı Sevim Emre geliyor diye.
Allah Allah.
E, Azize'yi de iyi tanırım Gencebay'ı, bak onu severim. Hani solaryum açmıştı Azize Gencebay. Azize'yi severim. Sevim Emre bir iki kere geldi e, bizim atölyeye. Bir kere Sibel Can'la geldi galiba. Mini eteği vardı hatırlıyorum. E, hatta şaşırdım.
Sibel Hanım mı?
Ne, ama çok oldu, on beş sene oluyordur belki. Yani o yaşta kadın niye mini etek giydi diye bir şaşırmıştım. Hani öyle bir bacakları da yok onu giyecek. Yani on sekizlik değil. Ee, ben gelinlik giymek istiyorum defilenin finalinde demişti bize.
Sevim, Sevim Hanım mı?
Sevim Emre, evet.
Giydi mi?
Yok canım, şaka yapıyorsun herhalde.
Ne bileyim, belki e, sansasyon olsun diye. Anladım. Hayır, Sevim Hanım'ı ben
Azra Akın giydi, Demet Şener giydi, Çağla Şikel giydi. Bunların hepsi Türkiye güzeli olduklarında ilk gelinlikleri bizim defile finallerinde giydiler. Ama Sevim Emre değil tabii ki.
anladım. Bunu şunun için söyledim. Sevim Hanım'ı ben hiç tanımam ama yani e, birkaç başka arkadaşlara da Orhan Bey'i eleştirdiğimizde küfür demiyorum ama ağır hakaretler içeren şeyler yazması bana çok tuhaf gelmişti. Orhan Bey sonuçta
Niye şaşırıyorsun? Yani niye şaşırıyorsun? Ben şaşırmana şaşırıyorum yani.
tanımadığım için, tanımadığım için
Canım bu da Nemlizade ailesinden gelmiyor Sevim Emre yani.
anladım. Peki dün yine şaşırdığım haberlerden biri, bunları sana sormam lazım. Ee, İrem Derici hanımefendi sahne tanır mısın İrem Derici Hanım'ı?
Ben eski kocasını tanırım. Eski kocasının ilk karısının gelinliğini hediye dikmiştim. Rıza'nın.
Bir dakika. Eski kocasının karısının gelinliği. Tamam.
İlk karısının, evet. Rıza'nın ilk karısı. O biliyorsun Best F M'deydi, arkamızdaydı bizim atölyenin. Ben ikide bir o canlı yayını basardım. Hep çok <chuckles> tam radyo arkamızda ya, arka binada.
Niye, niye, niye radyoya böyle yapıyorsun?
E, ca- onların hoşuna gidiyordu. Çünkü iyi dinleniyorlardı.
Hı.
<chuckles> Tam da trafik saatindeydi Arıza Show. Ee, ilk eşi şeker bir hanımdı. Çok düzgün. Ma- e, hakikaten ilk eşi çok düzgün bir kızdı. Yürümedi evlilik. Sonra ben duydum ki bununla evlenmiş. E, tabii evlendiği kadın şimdi bu, bu kadın değil yani. Evlendiğinde böyle değildi İrem Derici. Başka bir kadındı. Yüzü gözü falan bambaşkaydı. Hatta niye bu estetik öncesi?
Ne anlamda anlamadım. Hı. Anladım.
Hatta ben hiç tanımazdım. Kadını tanımam da zaten o kadını ben. Nereden tanıyacağım zaten? Ayrı dünyalar. Ee, şaşırmıştım Rıza'nın onunla evlenmesine. Sonra bir sürü olaylar oldu falan. Kadın popüler oldu. Çıktı ortaya yani. Hiç dinlemedim de kendisini. Bugüne kadar hiç sahnesini de görmedim. Onun çıktığı yerlerde ben zaten olmam. Öyle yerlere gitmem ben. Yani şimdi hani yanlış bir şey de söylemeyeyim. Ee, tanımıyorum kadını yani ama böyle arada bir televizyonda, internette beyanatlarını görüyorum. Ee, ne bileyim ben yani yorum yapmayayım. Yo- Çenemi yoramam öyle şeyler için ben.
Valla e, Ex Aşkım Bana Neler Ettin adlı bir şarkısı var, biliyor musun?
Bilmiyorum. Ee, gerçekten ben e, Türk pop müziği hiç, hiç dinlemiyorum yani. Ben Türk dizileri de seyretmiyorum. Hiç ukalalık olarak almayın. Öyle üç saat süren bir diziye tahammülüm yok. Ee, hep şehvet, dehşet, ihanet, vahşet içinde geçen Kuşlar, pardon Kuşlar değil Kurtlar Vadisi falan. Onları hiç seyretmiyorum. Ee, dolayısıyla çok entelektüel değilim o konuda, Türk pop müziği konusunda yani.
Peki benim magazin işim
Bir Tarkan'ı Tarkan'ı biliyorum. Ee, severim de kendisini. Yani Tarkan'ı biliyorum. Hayko Cepkin'i çok severim. Hani sevdiğim tabii ki insanlar var.
ama bunlar, bunlar iyi müzisyen.
Ama
Hakkını yemeyelim.
tabii tabii onları bilirim yani. Ben Nilüfer'i bilirim, Sezen'i bilirim. Hani ben Ajda'yı bile dinlemem yani. Çünkü bir de dinlerim de seyretmem. Dans edemiyor çünkü. Yani kulağı olmayan bir şarkıcı yani.
Hı. Yani
Fikret Şenes demişti bana. Bu kadının kulağı yok, nasıl şarkıcı oldu bu ülkede bilmiyorum demişti.
aa, Fikret, Fikret Hanım önemli bir isim.
Tabii Fikret Hanım.
Kulağı olmadan
Tabii bütün şarkıları o yapıyordu zaten.
enteresan. Şimdi gelelim şeye. E, bunlar benim magazin bölümüm bitti. Çünkü bunları görünce senden öğren.
Heh.
Ha bir de şeyi sormak istiyorum. E, o, o da şey yaptım. E, ben Teoman'la
Hayır, ikinci sayfaya döndürdüm burayı. <chuckles> Müge Dağıstanlı'yla Gülşen gibi olduk ikimiz. <chuckles>
E, bir, yani dört bölümde bir tane denk geldi. Ne yapayım? Ben de anlamak istiyorum. Çünkü sen de nereye dokunsam cevap geliyor.
Ama o dünyanın içinden geliyorum yani.
Dolayısıyla
Düşünsene Müge Anlı'yı ben tanıdığımda Burhan'la evliydi. Vatan Gazetesi'nde küçük bir magazin yazarıydı. Sonra Şenay'la Dobra Dobra'yı yaptı. Hatta eski videolar benim o toplu iğnede falan kayıtlar var. Şeytan diyor ki bunları parça parça başla yayınlamaya arşivden. <chuckles> Hani kim kimdir bir görelim.
kötü mü? Ne var ki?
He? Yani o zamanki halleri, o zamanki pozisyonları, imkanları.
Ama insan gelişen bir varlık.
Tabii gelişme iki türlüdür. Yani kanser de gelişir.
Ne? Anladım. De, demek ki e, burada bir boyut böyle. Neyse, benim magazin şeyim bitti. Kimse bana ne, neden magazin yaptın demesin.
Bitti.
Çünkü pazar günü bunların çoğuna tanık oldum. Dolayısıyla e, bilmem gerekiyordu. Bilmesem e, problem olurdu. Millet de zannediyor ki edebiyatçı, e, entelektüel, siyasi yorumcu yedi yirmi dört bununla meşgul oluyor. Ben de bunları görünce sormak istedim. Bir kısmını insan öğrenmek istiyor. Şimdi gelelim bir diğer meseleye. İkimizi tefe koyacaklar ama ben bunu konuşmak istiyorum. E, çünkü bunun önemli bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bir, bir evladımız kayboldu. Küçücük bir e, şeydi yani. Gerçek meselemiz bu aslında, bütün bunları çizerken. Bu evladımız kaybolduktan sonra e, bir tutuklama var ve tutuklama gerekçesi çok enteresan. Tutuklama gerekçesinde e, ölüme e, doğrudan e, teşebbüs.
Olası kastla cinayete.
E,
Olası kast ve cinayet.
evet, bu evet, bu şimdi az buz bir şey değil. Bize ipucu e, veriyor. Ve ben dedim ki sosyal medyada aile bir cehennemdir. Millet kıyamet kopardı. Halbuki aile bir cehennemdir. Sosyolojik olarak Türkiye'de bir tahlil meselesidir. E, kadına şiddet, ensest ve bunun gibi pek çok meselede aile...
Tabii Palu ailesi.
Ha, e, dolayısıyla böyle bir durumdur. Bunu da niye insanlar doğrudan gücendiler onu da anlamadım. Buradan bir ırkçılık da yapan oldu. Vay Kürtler böyle dediler. E, bizim elimizde öyle veriler var ki neler neler e, oluyor. E, ırkçılık yapıp aşağılık tarif edenlere de e, verileri okumasını istiyorum. Gazeteci arkadaşımız, benim çok sevdiğim arkadaşım Büşra Sanay'ın Kardeşini Doğurmak e, diye de bir kitabı var. Doğan Kitap'tan çıktı.
Biliyorum onu.
Yani, bu arada Türkiye'de e, çeşitli veriler var. Dör, her dört aileden birinde ensest vakası olduğu söyleniyor. Bir araştırmada bunu da gösterebilirim.
Tabii zoofili, zoofili, pedofili, ensest bunlar, e, maalesef, e, bu toplumun, e, yüz karaları. Yani. Hani
Peki bunları konuş, konuşmayacak mıyız yani? Mesela insanların yetişkin...
ya Enver, hiç hatırlarsan galiba yanılmıyorsam Van'dı. Bir anne iki aylık bebeğini erkek arkadaşına ikram etti, o bebek öldü yani. Yani bir anne yaptı bunu yani.
Evet tabii.